Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf.
Ben Ahmet.
Bugün Wither savaşlarına ikinci bölümde devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar hatırlarsanız ben kemik bulmuştum. Kemik tozu yapmıştım.
Aynen. Şimdi arenayı tamamlamamıştık Ahmet.
Kömür var. Üç tane nether yıldızı var.
Yine geçen sefer spawn ettiğimiz yerde spawn edeceğiz Ahmet. Şimdi gel hemen ruh kumlarını falan alalım.
Yalnız benim okulum canı az.
Ne?
Okulum.
Okunun canı nasıl lazım? Yayının mı okunun mu?
İşte yani ben Golden Apple'ımı yiyorum. Bir dakika, bu zor mu? Ha.
Aynen. Dur harda alalım.
Bir de acıkmışım, hiç haberim yok.
Dur harda alalım.
Normal.
Normalden.
Hard.
Dur normalde şu anda.
A R D.
La.
Hop.
Dur yapamadım. Hard. Tamam güzel.
Tahta tahta mı bizim şuranın?
Ne?
Şuraya.
Orası şey kitap.
Ben buraya kırılmış. Ben buraya kırdım.
Kırılmadı, orayı unutmuş. E şimdi. Ama gelse bir tane yay al. Ee, ben de ruh ve şeyleri alayım.
Aa.
Bir Wither'ları bir kıt kıt yapayım.
Dövelim. Bir dakika. Zırh chest'e koyuyorum ben.
Ahmet. Buraları sen mi tamamladın yeniden üç dört sıra yaptın? Sende nether yıldızları duruyor mu?
Evet.
Kaç tane?
Üç.
Ahmet buraları sen tamamladın mı? Hani de bizde hatta bir tane daha vardı.
Buraya dokunmadım ben. Bu chest'leri anca şunları ben görmedim.
Evet zaten ben sonra girmedim. Sen nasıl? Ya evet. Gizemli olay. Üç tane şeyleri tut.
Ha neyse.
Yine nether yıldızlarını sen al.
Tamam. Benden çalmaya çalışıyordum nedir yıldızı.
Abi az önce kazmaktan öldü. Aynen dur, sonuncuyu da senden alamadım.
Hı.
Abi böyle çok
Dibine yapma. Bak ben burada duruyorum. Okuma elma aldım. Çek Wither'ı. Gel.
ses geliyor.
Hmm.
Şimdi ben bir altın elmam. Bir dakika neredesin sen?
Hayır. Hadi yap.
Kaç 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 kaç.
Tamam burada olur ya. Benim yanımda olur.
Oğlum çok korkunç bir ses çıkıyor. O video ses. Değişmiş arkadaşlar, siz de Wither'ı yapın bakın nasıl bir ses.
Benim kulaklıkta sorun var. Duyamıyormuşum.
Hop.
Gel la.
Lan.
Wither'ı öldürmeyin gücü adına.
Ahmet seninki mi yakıyor benimki mi? Bende flame yok yok benimki.
O zaman az önce demek ki sıkmışım. Hı, hadi be. Son ok gidiyordu da.
Nerede? Nerede bir dakika nerede nerede nerede?
Yandım. Ya, yaktım. Yaktım. Bir de kötü bir olay var, zehirliyor.
Aynen bu zehir hani zor zaten, iyice zorlaştırıyor bu zehirleme de.
Ama çok eğlenceli.
Ahmet bir dakika.
Daha daha eğlenceli kılıyor.
Bak e, askerlerini saldıktan sonra direkt kılıcına saldır, tamam mı?
Can
Niye biliyor musun?
O zaman ben askerlere uğraşırken sen de Wither'a dal.
Hı hı. Ahmet altın elma heyecan nasıl?
Hiç bakmadım canım.
Evet ben bakıyorum ben bayağı.
Nedir yıldızını, <laughs> nedir yıldızını yiyordum.
Evet.
Zekan hayran kaldım. Dur mavi yaz daha bana çarptırıyor da. Çarptıramazsın, çarptıramazsın, çarptıramazsın.
Mavi özel kafa galiba. Bana hiç özel kafa gelmedi. <laughs> Durduk yere boş yere özel kafa attım.
Çarptıramazsın, çarptıramazsın. Oha benimki de mi yakıyor? Arkadaşlar ha, yok benimki yakmıyor da bazen atıyorum yanıyormuş gibi oluyor demek ki. Ben attığımda sen de atıyorsun.
Ben su.
Yani, abi benim canım az.
Al. Allah'ım bitir.
Canım az.
Oo, Wither'ın güzel canı gitmiş.
Ha işte gibimsi.
Aynen.
Birinci dakika otuzuncu saniyede mi ne vitri yaptık işte oluşturduk.
Birinci olmuş. Hı hı.
Üçüncü dakika otuzuncu saniye. Sen, sen biraz daha kaydı erken başlattın değil mi?
Şu anda aynen. Ya da aynı anda bilmiyorum.
Sen erken başlattın yok.
O.
Ben de iki yazarken sen de bir yazıyordu. Bir iki saniye erken.
Bir saniye.
Bilmiyorum.
Hop. Geber la.
İki saniyeden fazla değil mi?
Geber la. Bitir misin nesin?
Ahmet hiç bak Wither'la uğraşırken hiç Wither'la alakalı bir şey söz etmiyorsun.
Sen üç tane kafan var diye. Aynen.
Kendi kafamıza göre.
Wither'ın kafalıdır. Wither'ın iskeletten oluşmadı.
Of Ahmet hatır. Aa, canım. Ahmet hatırlıyor musun? Ben dün nasıl yukarı atıyordu da beni yukarı atıyordu, ben de çıkıp ölüyordum.
Bug'da kaldı az önce. Aynen. <laughs> Dün akşam diyordum.
Ben çok yukarı atıyordu.
Dün akşam.
Atıyor arkadaşlar, izleyenler bilir. Eğer izlemediyseniz de birinci bölümü izlemeyi unutmayın.
Ah, çok az canım var abi. Abi koru. Abi koru, ölüyorum.
Kaç can?
Dizeyim tam full.
Güzel.
Doldurdum. Nerede lan? Bir saat.
Oh!
Oh, bütün iskeletlerle ben uğraşıyorum uğraşıyorum.
Ahmet! İlk sen git o zaman. Ahmet hepsi sana.
Tamam, ne güzel.
Hop üstümden geçtim.
Tamam, ben Wither'la, ben Wither iskeletlerle uğraştım, tamam bitti.
Dövüyorum dövüyorum. Dövüyorum.
Hadi kılıçla dal, kılıçla dal.
Kılıçla dalıyorum zaten. La, la vurmadı.
Nereye gitti? Burada.
Yemin ederim hiç vurmadı benimki.
Arada öyle oluyor.
Bir ara.
Ah vurmadı. Bir dakika lan vuruluyor. <laughs> Nereye gitti?
Ahmet bir vur diyorsun uçuyor ha bitir.
Abi senin pantolon yok.
Yemin et.
Hemen benim evet.
Kırılmış mı?
Bir saattir savaştayım lan. Ben bir zırhıma bakayım.
Senin full senin full Ahmet de canın altından bakabilirsin.
Tamam.
Unuttun değil mi orayı?
Evet. Ay, <laughs> seni kısladım.
Oha! Ahmet sen vurdun diye vuramadım. Yoksa iyi bir yapışmıştırmıştım bu terbiyesize.
<laughs> Terbiyesiz, ahlaksız.
Göm göm göm. Ahmet göm.
Benim altlarıma yemem gerek. Bekle. Tamam.
Hop.
Tamam.
Ula bu çok hızlı geçiyor üstümden la.
At, bir kız iyice bu.
Ahmet arkanda.
Yavaşa benziyor.
Aynen iyice kızıyor.
Gel lan bir. Kızsan ne yazar? Kızsan ne yazar?
Koş Ahmet. Buz.
Kızsan ne yazar?
Buz, buz attım üstümüzden.
Şerif de geldi. Kız, kızsan ne yazar lan? Kızsan ne yazar? Kızsan ne yazar? Vuruyor.
Artist dayı. Lan.
Hatırlıyor musun Wither'ın çocuk meselesi?
Ha.
Acaba <laughs> aynen.
Bunun babası nasıldır?
Aklıma gel. Gel buraya. Nerede? Ha, burada. Gel. Kuyruğuna vurdum. Wither'ın kuyruğu sinemalarda.
Neresinden vurursam vur.
Vur.
Ahmet kaç.
Aa, kaç kaç.
Kaç, ölme ihtimalimiz var.
Tamam ben buradayım var.
Ahmet kaç kaç, iyice kaç.
Tamam ben buradayım.
Biliyorsun etkiliyor.
İşte. Ben burada. Burada. Evet. Wither. Nerede yıldızı?
Nedir yıldızını alıyor musun? Tamam ben de bir gideyim şey yapayım.
Oo, buldum.
Aldın mı?
Evet.
Ben de bir gideyim bir, bir dakika. Ahmet zırhını canını kontrol et, benimkiler çok az. Çok az benim zırhımın canı.
Ben var biraz.
İyi mi seninkiler?
Hı, iyi. İyi de benim bu can kötü can durumu ne oldu?
Ahmet! Gelir misin bir?
Ana sen yap. <laughs> Ben firar ediyorum valla. Hayır. Hayır. Ben buna dayanamam abla. Hayır. Another taş.
Tamam. Üstünde dursunlar, bir şey olmaz. O değil de biz burayı video haricinde yapacağız, haberin olsun.
Tamam hadi.
Bir daha bunlara kim büyü basacak?
Hepsi bir bastım ki. Burada bir tane bug'a girmiş şey var bende.
Ama kaybolursa, kaybolursa mı? Ahmet. Artık benim üstüm boş, bitirirsen yapacaksın. Bende yok ki. Benim üstüm dolu da.
Evet evet ben gidiyorum o zaman bitiri yapayım.
Hadi be.
Bitiri yapayım mı şunların? Şunun. İçine yapayım mı?
Abi yine ya.
Şunun içine yapayım.
Arkadaşlar bu map'te sürekli e, yapımında da sürekli yağmur yağıyordu.
Yağmur.
E, ben o yağmuru kapatıyordum. Slash ve türküler. Tamam. Kapattım. Kapattım.
Dört tane şey lazım değil mi?
Ahmet.
Ne olur?
E,
Look me. Look me.
Ahmet ben bir game moda geçip şurayı yapacağım ya. İçim rahat etmedi hiç. Bir daha sonra hiç büyü basamam.
Ben ben yapıyorum. Son kafasını koymayacağım.
Dur aynen. Kafasını game mode bir. Tamam. Geçtim dur.
Ben gideyim.
Nerede chest?
Chest blade.
O kadar da değil.
Ne ne? Ha,
altmış patlatmış.
evet. Nasıl oldu?
Ahmet biz bu bilmiyorum da hani bak bizim bunların yanına.
Patlarken mi oldu işte? Bilmiyorum da. Evet, evet. Bir de kafası koymayacağım.
Abi
Ruhumları bug'a girdi gitti.
yemin et.
Hı. Beni!
Baga girdik gitti.
Aynen. Koydum yanıma. Bu gitti. Diğerini koydum gitti. Bunun için çok geldim.
Şu zırhları ağlama, ben de ağlarım. Şaka yaptım, ağla. Ağlama.
<laughs>
Ağla diyorum gülüyor, gül diyorum ağlıyor çocuğa bak.
Gel dedi bana. Çok şaşırdım ben.
Niye ağlıyorsun o zaman evladım?
Sonra <laughs> biraz takla oldu.
Bir dakika bunun üstündeki şeyi yazmam lazım.
İki tane alayım yeter.
Dur. Diamond Sword yazıyorum ya direkt.
Elmas yok. Niye el niye elmas yazmıyor? Gold Sword.
Ya boşver yazdım direkt. Şimdi bir dakika ben arenayı arkadaşlar arenayı la niye?
Yuh yuh. Flash gibi. Kılıcı alayım.
Arenayı tamamlayınca bu arada şey yapmayacağız. Biraz kasma var bugün, özür dilerim.
Ah yemeğimi yiyeyim. Yam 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 yam.
Ne için bilmiyorum da. Ee, arkadaşlar Yani arenayı tamamladığımızda üstünü boş şey yapacağız. Zaten buradan kaç.
Wither close.
Arkadaşlar bir kaydet.
Close.
Bu arada buraları görüyorsunuz.
Koyayım mı son kutuyu şaka.
Hiçbir şeyler olmadan.
Koydum ama başka bir yere koydum.
Arkadaşlar şimdi ben bir kaydı durdurmam lazım.
Yeah yo party.
Ahmet bir sen de kaydı durdur.
Bekle. Devam arkadaşlar. Koydum.
Koy hadi koy koy koy.
Ben gidiyorum oldu. Şuraya kadar kaçsam yeter. Yavaş.
Çektim ben okumu.
Ben de ben çektim. Ateş. Yaktım. Hii.
Vurdum vurdum vurdum.
Vuruyorum. La la la.
Ahmet çabuk şeyleri gönderme. Ahmet galiba belli bir şey oluyor yani.
Ne? Nereye gitti?
Em, belli bir yani belli bir belli bir candan sonra iskeletleri bırakıyordur belki de.
Bu da ışınlanıyor. Aynen. De. Yanazdan üstünden Ben yedim.
Ahmet biz altın elma yemeyi unuttuk.
Valla ben bir şey olmadı.
Ben yemedim.
Yam yam yam.
Altın elma yiyorum, eklediği iki kalp boş ya.
Ye.
Bu video nasıl bir şey?
Adı olsun da iki, iki kalp boş olacak. Ya. Gönderdim. Gönderdim.
Ben de mavi şeye gireyim. Ahmet bu mavi şeyler hani biz attıklarını geri gönderiyoruz ya, yoksa o dışarıdaki patlamaların hani bazılarını biz yaptık.
Hı.
Arkadaşlar yeri T N T ile patlattık. Ee, şey midir acaba? Bazıları da o yüzden midir?
Aynen olabilir. Arkadaşlar neden diye sorarsanız arkadaşlar topları şöyle tek tek kırmak yerine patlatabilirdik.
Aynen arkadaşlar şimdi e, bu flat dünya olduğu için.
Yani patlattık. Arkadaşlar o fikir de benden çıktı.
Aynen dedi yapalım.
Çaktırmayın. Tavanım da.
Ama yani dün Wither savaşlarını atmıştık hatırlıyorsunuz ki.
Ya. Evet. Wither Savaşları bölüm iki olacak bu.
Ee, aynen bölüm iki.
Kaç dakika oldu bu arada?
Arkadaşlar onda on bir dakika olmuş. Arkadaşlar her Wither savaşlarını hani ikimiz çekeceğiz.
Çok değil.
Tek başımıza Wither savaşı çekmeyeceğiz ve çek, çekerken de ikimizin kanalında da olacak bu.
Aynen.
Hani ilk bana çekeyim sonra Ahmet'e çekeyim yok. Genelde öyle yaparız da Wither savaşlarında öyle yapmıyoruz. Tamam.
Aynen. Yani bu çok Ye.
Ahmet üç kalp.
Tamam abi senin olduğun tarafta şu an. Yedin.
Deli gibi yedim hem de.
Bana da hiç vurmuyor.
Lan at kafası.
Bana da hiç vurdurmuyor.
Bana niye vuruyorsun? Gerizekalı biraz da.
Bana da hiç vurmuyor. Çaktırmayın.
La attı üçü de bana hele. Oha! Okun çok... Bir dakika lan.
Senin kılıcın yok.
Kimin?
Sen şuraya düşmüş.
Aa nasıl?
Oradan anladım.
Ha sana kılıcı görüp mü şey yaptın? La bu kılıcı atıyor mu?
Hı. Kılıç atıyorsun. Kafasına attım düşünsene. Dırrrr.
Keşke hani böyle kılıç...
Buraya tek atan ok. Acaba nasıl?
Ahmet kılıç balta fırlatma olsaydı ben bir tane e, şeyde e, diamond balta alırdım. Bir sürü kafasına kafasına fırlatırdım.
Aynen.
Yani bir tane de diamond balta içerisinde yapardık. Ama balta fırlatmak daha mantıklı en azından kılıç fırlatmaktan.
Aynen.
Kalkan da gelse.
Ben kılıç fırlatacağım tam nasıl yaparım söyleyeyim mi? Ya elma alırım. Kılıcı koyarım. Yaparım bu. Ok gibi atarım.
Bir de End gelse, kalkan gelse falan.
Ya.
Ha benim arkadaşlar her Minecraft P oyuncusunun Ahmet her Minecraft P oyuncusunun hayaline en başta End olmak üzere bütün P C'deki bütün şeyler.
Ben bu çok yukarı çıktı fazla patladı. Arkadaşlar bütün eski sürümlerde de şey et falan var ya. Eski sürümlerimi koymuşlar, yeni sürümlerimi anlamıyorum.
Nasıl lan? Eski sürümlerde End mi var?
Lan video çekiyorlar. Video çektilerini hatırlamıyor mu?
O mod mod.
Mod?
Hı.
Ne?
Eski sürümde End var, şimdiki sürümde End yok Ahmet. Çok mantıklı gerçekten.
İyiden kötüye gider. <laughs>
Yakında artık Wither'ı da alırlar, zırhları da alırlar. Alt, enchantlı altın elmayı çıkardırlar.
Anca elimiz kalır. Atlama olmaz. Atlama. Canı güzel gitmiş.
Harbiden lan canına da bakmıyoruz, az kalmış.
Birazdan ben vites iskeletleri yollar bu. Yollamasa zaten şaşırırım.
Hmm.
Ben vites iskeletlerle uğraşırım. Evet.
Dedim öldü mü?
Ne öldü mü?
Ahmet bu niye hala şeyleri göndermedi?
Herhalde bu elde göndermeyecek.
Bilmiyorum da ben onu sanıyordum ki hani belli bir cana girince ölüyor.
Ki. Para hiç fırlatmıyor.
Bana fırlatsa hani düzgün, yani fırlatsa düzgün fırlatıyor, havaya uçuyorum yani.
Ha, ben yemeğimi yiyorum. Çıkmış karakter güzel. Ne güzel artık. Fırla!
O anlamda mı?
Vitir yerine canlamasaydı galiba ateşti.
Ya Vitra çok zor falan diyoruz ama Ahmet.
Yanıyordu şu anda. Hadi birkaç, birkaç.
Hani mesela şeyde zehir de vermesi olmaz yani. T N T etkisi verse kötü.
Aynen. Aynen. Zaten aynı T N T etkisini verdiği için. Bence mantıklı olan T N T.
T N T ne Ahmet? T N T ne? T N T. D N T.
D N.
Oha havada vurdum.
T N nokta com.
Ahmet gelişin gelmeden önce attım oku, geldi çok.
Ben dibindeyim şu anda, ok sıkıyorum.
Evet görebilirim.
Çok az canı kaldı.
Arkadaşlar e, diyorsunuz ki bu L P ne demek?
Sık.
<laughs> Limon panda demek arkadaşlar L P. Evet kısa bir isim. Bende de C K T R var.
C K T R.
Acaba ne demek?
Sakal Kral T R.
Acaba.
<laughs>
Acaba. Ahmet dur.
İyi, bu duvarla öpüştürüyor kardeşlerini.
Şey veriyor.
Eee, kaçıyorum.
Ahmet hiç şey vermedi.
Ölüyor. Şu anda öldü. Bilmiyorum. Hadi. Hayır. Hayır.
Oha!
Hayır. Ben o.
Ama al seni, tamam seni.
Ben
Oha!
Ne?
Tamam.
Verdi.
Tamam neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bizi de çok olmak için video videolara like at videolara like atmayı, yorum atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İki tane bitir mi? Hayır. Neyse. Ben artık bunu bitiriyorum.
Ee, bu arada arkadaşlar ben yani Ahmet bırakır mı?
Nam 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 nam.
Ahmet büyük bir ihtimal bırakmaz. Ahmet öyle işleri sevmiyor. Sağ üstteki kart arkadaşlar e, ilk bölümü koy yani ilk bölümü koyacağım arkadaşlar.
Vurma.
Eğer e, yani orada tıklayıp ilk bölümü izlemeyenler izleyebilir. Ahmet koymayacak. Ahmet üşeniyor.
Üşenen adam. Benim kanalım artık ismi üşenen.
Fotoğraf koymuyor videolarına yani o kadar üşengeç arkadaşlar. Ahmet bitirme altın elmalarını.
Senden üşenmedi. Bitiriyorum.
Ahmet bitirme, bir bana bak. Allah rızası için bitirme.
Sen bitirme.
Ahmet bitirme. Neyse arkadaşlar bay bay.
on dokuz tane kadar bıraktım. Bay bay.
Bay bay. Ahmet sen de videodasın. Ben kapattım şu anda.
Hela. <laughs> Hela.
<laughs> Bay bay.
Bay bay.